Fasulyeyi kırdıktan sonra fazla bekletmeyin. Fasulye suyunu atarsa on beş dakikada pişecek fasulyeyi bir saatte pişiremezsiniz. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Fasulyeleri ayıklarken de uç tarafından şöyle kopararak ayıklayacağız. Çekeceğiz, kılçığı varsa kılçıklarını alacağız. Önce ben bunları bir ayıklayacağım, temizleyeceğim. Yemeğimizi ondan sonra yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar malzemeyi hazırladık. Fasulyeyi kırmaya başladık. Fasulyeyi şöyle baş tarafından aldığınız zaman kılçığı gelmiyorsa ortadan kırarken kılçığını yine ayıklayabilirsiniz. Elinize gelen bütün kılçıkları alabilirsiniz. Diyelim ki fasulyenin baş tarafında çürük var. O çürük yerinden alın, işlememiş yerinden devam edin. Fasulyeler ufaksa ortadan ikiye bölün, büyükse üçe bölün. Fazla ufak olmasın. Bir de fasulyeyi kırdıktan sonra fazla bekletmeyin, dolapta falan bekletmeyin. Şöyle kılçığını da gösterelim nasıl aldığımızı. Ve kırdıktan sonra fasulye suyunu atarsa on beş dakikada pişecek fasulyeyi bir saatte pişiremezsiniz. Yani fasulyenin ucunda hafiften bir siyahlık var diye orasını atmayın. Şöyle kırın alın. Ondan sonra yemek yapın. Fasulyeleri ayıkladık. Şöyle bir gösterelim, tertemiz oldu. Sebzeleri isterseniz küp doğrayabilirsiniz. İsterseniz fasulyenin şekline benzetirsiniz. Yemeğin görselliği nasıl güzel olursa o şekilde yapabilirsiniz. Fasulyeler piştiği zaman yemeğin içine ne yapacak? İncelecek, suyunu atacak. Patatesleri de ona göre doğrayacağız. Şöyle patatesin bir tanesini gösterelim. Soyulmuş domatesimiz. Soğanımızı da doğradık. Ee, şimdi tahtayla ilgili şunu söyleyeyim. Tahtayı kullanırken altına mutlaka ıslak bir şey koyun, beze benzer bir şey koyun. Tahta tezgahta kayıp elinizi ayağınızı kesmesin. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Az bir ısınmasını bekliyoruz. Yağdan sesler gelmeye başladı. Soğanını döküyoruz. Soğanı şöyle güzelce bir kavuracağız. Soğanın çiğ kokusu gidecek. Ondan sonra fasulyesini ilave edeceğiz. üç dakika oldu. Hala kavurmaya devam ediyoruz. Eğer biz bunu zeytinyağlı yapmış olsaydık e, kavurmayacaktık. Çiğden atacaktık. Bu yemeğe olacak. Etsiz diyet yemeği olacak. Hemen şöyle gösterelim. Rengini atmaya başladı. E, tam kavurma yapmayacağız. Tam rengini attırmayacağız. Mis gibi kokular gelmeye başladı. E, biraz da e, fasulyesiyle pişireceğiz. Tam bu aşamada fasulyeleri ilave ediyoruz.
Arkadaşlar şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Fasulyeyi kattıktan sonra orta ateşten hemen en düşük ateşe alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Fasulye kendi kendine içinde sulanacak. Kendi suyuyla pişecek. E, bu şekilde yaparsanız daha çabuk pişer. Şimdi buharıyla kendi suyuyla pişmesini bekleyeceğiz. Ara ara karıştıracağız. Fasulyeyi şöyle bir gösterelim. Rengini attı. Tabii çok sık e, kapağını açmayalım. Ara ara açalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kendi yağında, kendi suyunda fasulye kavrulmaya devam ediyor. Kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte için için pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yemeğin içinden sesler geliyor. Şöyle bir gösterelim. Dibine yanmaya başladı. İçinde hiç su kalmadı. Eğer fasulyeniz çok sertse, kesinlikle pişmeyecek gibi ise e, su ilave edin. O suyu çekmesini bekleyin. Tam bu aşamada patateslerini katıyoruz. Patatesleri kattıktan sonra kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte ortalama iki üç dakikada patatesle kavuracağız. Kapağı bir açalım. Ortalama dört dakika geçti. Bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçası attıktan sonra tekrar kapağı kapatıyoruz. Ortalama üç dört dakikada domates salçasıyla beraber kavuracağız. Domates salçasının hafiften dibe doğru yanmaya başlamasını bekleyeceğiz. Ortalama dört dakika geçti. Şöyle bakıyoruz. Dibine yanacak. Domatesini atıyoruz. Bir daha karıştırıyoruz. Salça sebzelerin her tarafına değdi. Bu aşamada bir bardak soğuk su ilave ediyorum. Fasulye zaten pişmiş olduğundan dolayı herhangi bir sorun yaşamayız. Salçanın rengi güzel çıksın diye. Ondan sonra üzerine sıcak su verebilirsiniz. Üçüncü bardak suyumuzu da boşalttık. Şöyle bir karıştıralım. Yemeğe sulu seviyorsanız biraz daha su verebilirsiniz. Yemeğimizi bir karıştırdık. Hemen tuzunu ilave ediyoruz. Yeteri kadar tuz. Bunda çok fazla baharat kullanmayacağız. Bir çay kaşığı karabiber. Acı seviyorsanız sevdiğiniz kadar pul biber. Ben iki çay kaşığı atıyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz. Kapağı kapatıyoruz.
Orta ateşe alıyoruz. Yemeğimizin bir kaynamasını bekliyoruz. Şöyle gösterelim. Yemeğimiz kaynadı. Salçanın rengi de çok güzel çıktı. Kapağı kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Ortalama yirmi dakika civarında yemeğimizin pişmesi lazım. Yemeği bir kontrol edeceğiz. Ortalama ocağa atalı yirmi beş dakika oldu. Patatesler atalı yirmi beş dakika oldu. Şöyle suyun rengini de göstereyim. Arkadaşlar patatesler çiğ gibi görünür. Salçayla karıştığından dolayı aslında pişmiştir. Şöyle bastığımız zaman kırılacak, parçalanacak. İçinde diş diş e, görüntü olmayacak. Bu demektir ki patatesimiz pişmiş demektir. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ortalama beş dakika bir dinlendireceğiz. Yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar sebzelerin hepsi birbirine benzediği için doğrarken de ona özen gösterdiğimiz için ne oldu? Yemeğin görselliği daha güzel oldu. Salçasından da verelim. Bu yemekle ilgili şunu söyleyeyim. Eğer fasulyeniz çok sert bir fasulye ise, pişmeyen fasulye ise e, ön kavurmada pişmiyorsa su ilave edebilirsiniz. Suyu çekene kadar pişirebilirsiniz. Kesinlikle sorun yaşamazsınız. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Yemeğin ismini yazın. Aradığınız her türlü yemeği bulabilirsiniz. Yerli, yabancı, ev yemekleri, tablet yemekleri hiç fark etmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.